Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Mart. Hava çok güzel bir gün. Hava sıcaklığı da bir on beş dereceleri buldu. Ee, geçen yıl iki üç Nisan'da, dört Nisan'da buralarda çok güzel kuzu göbeği toplamıştım. Ondan dolayı belki hani bir ihtimal çıkmış olabilir mi diye bir bakmak istedim. Ortam çok güzel. Hava sıcaklığı da aslında iyi. Ama şu anda tabii daha yok. Biliyorsunuz ben Denizli'denim. Denizli Honaz. Ama bu sefer hani Honaz böyle rakım olarak sekiz yüz dokuz yüz yüksekleri bin, bin iki yüze çıktığı için biraz daha düşük bölgelere gidip bakayım dedim. Ee, rakım olarak. E tabii ki e, neredeyim onu da söyleyeyim ben size. Çalçakırlar tarafındayım. Böyle hani rakım buralarda dört yüz elli beş yüz civarında. beş yüz rakımlı böyle bir bölgedeyim. Bugün de bu tarafa bakayım dedim. Kuzu göbeği çıkmış mı çıkmamış mı? Çıktıysa da beraber toplarız diye düşündüm. Şu ana kadar görmedim. Aslında burası biraz daha e, dün gittiğim yere göre daha uygun. En azından hava sıcaklığı, nem oranı biraz daha uygun gibi. Ve zaten burası erken çıkıyor. Normal yerlere göre Denizli'de biraz daha erken çıkıyor. Pamukkale'nin üzerlerinde Karayet tarafında ve Sarayköy'de, Buldan'da bulunduğunu söylüyorlar. Tabii ben gidip bulmadım. Biz orada bulduk diyorlar. Bulunma ihtimali var. Oraların rakımları tabii biraz daha düşük. Düşük olduğu için bulunmuş olma ihtimali var mı? Var. Ha ben de tabii dayanamıyorum öyle e, gruplardan gördükçe. Çıkayım en azından boş vakit duracağına bir hem temiz hava alırım, dolaşırım, hem de bir şöyle gezerim diye çıkıyorum. Tabii bu bölgede topladığım yer böyle bir yer. Ee, bayağı güzel oluyor oldum burada açıkçası. Seviyorum da ben burada kuzu göbeği toplamasını. Çünkü bir bulduğun yerde yaklaşık yirmi, otuz, kırk, belki bir, bir kiloya çıkan yer biliyorum buralarda. Ondan dolayı havaya bakar mısınız? Hava da gayet güzel. Manzarası çok güzel şu anda.
Aynı zamanda biraz daha böyle hem muhabbet edip hem dolaşıyoruz tabii. Gördüğünüz gibi. Bir bakalım. Bizimki biraz şanstır. Şans meselesi böyle şeyler tabii ki. Kısmetimizde varsa buluruz zaten. Ha, bulunup bulunmayacağı konusunda bir fikrim hala yok. Ama hani ortama bakarsanız bugünkü bugüne kadar bulunan tecrübeye bakarsanız olma ihtimali var gibi görünüyor. Gerçekten de olma ihtimali var gibi görünüyor ama buluruz bulamayız orası bilemem tabii ki. Dediğim gibi geçen yıl Nisan'ın ikisi, üçü, dördü, beşi orada bir haftalık süreçte buradan çok güzel kuzu göbeği topladım ben. Bu kanalı ve bu kanalı sonuna kadar gittim. Topladım yani. Şöyle en azından bir kısmına bakayım. Sanki bir şey, bir şeye benzettim de. Ama değilmiş. Daha hala diyorum. Şu anda burada ortam oluşmuş. En azından şu anki hava sıcaklığı ve nemi iyi. Çıkar çıkmaz bilmiyorum ama sanki böyle bulma ihtimali var gibi geliyor buralarda. Ben de bakıyorum tabii. Bu kış bütün Türkiye'de olduğu gibi burada da bayağı bir çetin geçti. Hala geceleri eksiye düşüyor. Normal şartlarda pek düşmez ama bakın kuş seslerine bakın. İşte bu ya. Bana kalırsa yaşamak bu. Dediğim gibi kış çok sert geçti. Ondan dolayı bizim umudumuz da bu yıl bütün Türkiye genelinde kuzu göbeği mantarının bol olması. Ama buluruz bulamayız. Tabii böyle şeyler kısmet meselesi. Hava bir anda kuruyabilir veya tekrar soğuk olabilir. Bunlar hep ihtimaller. Bu ihtimaller içerisinde bulunabilir de bulunamayabilir de. Bilmiyorum, bir fikrim yok. Eğer geçen yılki videolarımı seyrettiyseniz bu bölgede bayağı bir kuzu göbeği toplamışlığım vardır.
Umudum bu yılda aynı yerden toplamak. Zaten kuzu göbeği işinde arkadaşlar bellek deriz biz. Bir kere bulduğunuz yeri her yıl kontrol edin. Eğer hani sepetle veya fileyle topladıysanız ve köklerine zarar vermeden bıçakla kesti, kestiyseniz her yıl aynı yerde olur yani. Onun için böyle çok şey yapmanıza gerek yok kendinizi. Yeni yerler keşfetmemize gerek yok. Hatta ben bunu seviyorum, gezip dolaşmayı. O yüzden genelde çok farklı yerlere giderim ama hani bir kere bulduğunuz yerin peşini bırakmayın derim. Ve sürekli şey yaparsınız. O bölgeden bulursunuz. Dediğim gibi buraların rakımı beş yüz civarında. Sahillerde buluyorlar. Muğla tarafında, özellikle Antalya tarafında, Mersin tarafında sahillerde çok güzel buluyorlar. İzmir'de bol bol video atıyorlar Torbalı tarafından falan. Özeniyoruz. Biraz daha böyle bulamazsam niyetim de var. Bir günde günü birlikte olsa Muğla'ya kuzu göbeği mantarı toplamaya gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Eğer zaten gidersem de görürüz. Bakın arkadaşlar. Çetin hava şartları, ağaç dayanamamış tabii, kırılmış. Ya, kar yağışı, çünkü yoğun bir kar yağışı oldu burada. Ondan dolayı ağaçların genelde böyle kırar çok yağdığı zaman. Ona benzer bir olay olmuş. Dediğim gibi Antalya'ya gitmeyi düşünüyorum. Antalya diyorum. Muğla'ya gitmeyi düşünüyorum. Gidersem zaten videosunu da büyük ihtimal atarım. Bilmiyorum şimdilik düşüncede. Ama bu gidişle daha hala burada çıkmamış. Neden dolayı çıkmamış diyorum. Normal çanak, çukur çanak mantarlar olur. Böyle şu kenarlarda falan çıkar. Onlardan da bulurdum ben. Şu anda gördüğüm kadarıyla onlardan da yok. Hiç denk gelmedi. Denk gelmediği için şu anda olabileceğini düşünmüyorum. Bakalım kısmet. Biraz şöyle dolaşayım. Temiz havada kuş seslerini gör, duyuyorsunuz. Tertemiz bir ortam. Mis gibi. Bu ortamda dolaşmak yeter zaten. Bir şey bulmana da gerek yok yani. Evet. Bakın arkadaşlar. Baharın habercisi çiçekler açmaya başlamış.
İnanın yeşillik de olunca böyle çimenlerin üzerine uzandım. Gerçekten de böyle güneş de çok iyi. Acayip huzur verici güzel bir ortama benziyor. Ondan dolayı birazcık tadını çıkartacağım. Kuzu göbeği mantarı bulamasam da birazcık tadını çıkartacağım. Bakın rüzgar sesi var. Hışırtısı. Gayet güzel bir ortam bence. İnsana huzur veriyor. Bütün haftanın, yılın stresini attırıyor. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bu yıl bol bol toplayalım beraber. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olun. Abone olursanız bize destek oluyorsunuz. Biz de bundan faydalanıyoruz açıkçası. Bizim tek gelirimiz reklam gelirleri. Desteğinizi bekleriz.